Kanka hedefim ne biliyor musun?
Hedefin ne kardeşim?
Para istemiyorum. Hedefim mutlu olmak.
Amına koyayım o zaman sen. Mutlu olursun ha. <laughs> Arkadaşlar selamun aleyküm, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber top lane'de nasıl oynayacağım? Benim aklımda bir şey vardı, komikli bir şey yapacaktım girişte ya.
Havla kanka nasıl falan. Beni masanın altına sokacağım evlat.
Loç.
Ne demek acaba ya?
Koltukta kasko mu yoksa kanka?
Arka koltukta sakso.
Aynen ben de ananı sikeyim bir dakika.
Ananı sikeyim.
Görüşürüz salak piç. Ha, W attın mı kankam ya? Atmış mısın bana bir baksana kral. Arkadaşlar Darius matchup'ında adamın ittirmesini bekleyin, hiç girmeyin bile. Bir Q'yu atabilirsiniz. Atıp kaçın. W'su geldi, sıçtım. Gelmemiş, güzel. At kaç. Ben çok yanlış itemler almışım bu arada. Dokuma zırh dört pot almam gerekiyordu. Sarı saçlı bir abim söylemişti bana bunu. Bu arada ben Nasus main'im çıtırdan. Neyse ben stack kasıp geliyorum beyler.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه بزرگ میشم سربازی میرم، چرا دادی تو شیرم نذاشتی من بمیرم؟ سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دارو.
Tamam öldü. Aa, W nereye bas?
Ghost attı salak koç. Dur dur dur. Bir geri kaç, bir geri kaç.
Evet evet biliyorum biliyorum.
Öyle jungle dersin kanka ya.
Amına koy.
Ne yaptım ki oğlum ben? Ben seni uyardım o adam hakkında.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Bir dur orospu çocuğu bir dur. Biri de bakmıyor ya, çok üzücü ya.
Öyle reis ya.
Ya ananızı sikeyim ya.
Reis
Orospu çocuğu ya. İki tane aptal orospu çocuğu gelip bakmadı ya.
Galio geliyor.
Alın oğlum o piçi alın lan. Asıl piç bu işte. Piçsin oğlum piç.
Manyak koçlara bak.
Öleceksin oğlum. Beni mi izledin?
İzledim kanka.
<laughs>
<laughs>
Vur ya. Oğlum bot lane'e bak.
Burada dalarsa çocuk. Tamam, burada öldü arkadaşlar bu Darius ipnesi.
Ölecek kanka, sen öldüremesen bile. Helal.
T P'sini falan atmıştı işte. Bu arkadaşlar ne biliyor musun? Aga bu Nasus ya, dakika on daha beni kesemez tribi. Bunu yapmayın arkadaşlar.
Biraz iyi.
Abi.
Geliyorum lan.
Kanka ghost basıp kaçacağım.
Dayan.
Hatta ghost bile basmayacağım.
Kasma oğlum. Kaçma, geldim.
Vur.
Tek!
Öldü mal.
Ölecek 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 ölecek.
Salıyorum hadi.
Ya kanka seni steklemek için Q bekletiyorum.
Lan Andeli.
Landari.
Seni biz abi yaptık lan.
Seni biz abi yaptı. Lan. Seni biz abi yaptık oğlum.
Seni biz abi yaptık oğlum.
Yat, ağlama, oyna kınıkım. Gel vız. Galio, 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 Galio.
Milyar şut tut. Bir tane S S var demiş şey ama.
Helal.
At ultini. Atla oğlum, atla ulti. Ulti at kaşar. Amına koydum bu çocuğu gitti Rengar ulti attı. Bir can Galio'ya atmadı. Allah'ım neyle sınıyorsun ya Rab.
Kanka sal ya. Vallahi oynamayı bilmiyor çocuk.
Wave'i hazırla reis, attım. Daha geleyim, gelene kadar onu keserim canım da sen kesiyorsun galiba.
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ah be iş. Geliyorum lan.
Aa!
Oo, yavaş yavaş yavaş.
Helal. Hadi ittir o kuleye. Almasan daha iyi olurdu ama hadi alabilirsin kanka. O kadar alamet vuracak zaten. Almasan çok daha iyiydi. İnanılmaz işime yarayacaktı ama.
Ama almayacak ha. Bakayım almıyor hadi.
Adamsın. Öldürün lan şu çocuğu. Tipi attı ne olur. Tipisi bozulsun. Daha çok mutlu olurdu. Vallahi kahretmesin. Neyse.
Aldı kuleyi bir de. Amına koyayım.
Allah kahretsin ya. Burayı oynarız.
Oynarız valla.
Merhabalar, merhabalar.
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
Bu ne? Helal.
Dağıttım pişleri. Ah öldü. Tamam çok iyi.
Bu ne kanka Galio'm, ne yapacaksın?
Ne burası?
Duvardan geçemiyorsun sen. Oo ipne.
Zedik daha doğru bir şey yaptı.
Vallahi ilk defa geldi oynadık.
Abi öldür onu abi. Ölecek.
Helal. Öldü.
Şuna şuna şuna.
Of çok iyi oldu bu.
Helal.
Gel abi Baron. Direkt Baron. Direkt Baron gel kardeşim. Çocuğu da al. Ölmeyeyim ama kanka ben.
Üç item Rengar var da hiç gücünü hisseden var mı?
Ya Rengar bir şey yapamaz zaten bana ya. Bana kedicik o Rengar biliyor musun?
Neden bana fokus? O, o tribi sikeyim ya.
Şu şekilde yapacağım biliyor musun? Önce bu çocuk.
Öldü.
Tam bu çocuk öldü zaten. Sonra bu çocuk. Ya şu biliyor musun?
Gel ejderi alak. Gel ejderi alın. Rengar burada.
Ya Allah'ın belaları. Bu ne? Ben buraya... Vallahi canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar. Kanka ulti ghost'um var. Bu ne demek biliyor musun? Çok güçlüyüm.
E sıçram var. Biri öldü demek bu da. Tamam öldürdünüz.
Tamam, öldüler bunlar.
Gelmeye gerek.
Gelmene gerek yok.
Ma malım jungle'a ziyarete gidiyorum.
Öl.
Rengar benim ormanda. Geliyor.
Ölüyorlar lan bir de burada. Ölüyorlar bir de burada. Helal. Bu kadar basit.
Allah!
Bu kadar basit. Ananı F F verdireceğim.
Dari'den kaçıyor ya. Ezik Dari'den kaçıyor.
Ölme. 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 Ulti atıyorsa geri çekil kardeşim ya.
Merhabalar.
Tamam güzel güzel. O değil o değil. Esas olay bu. Esas olay bu.
Aa.
Bir.
O da olay şu an. Gel.
O esas olay bunlar da, anladın mı kardeşim? Bak burayı da kesiyorsun. Hala ultisini atmış, sona saklamış.
Of. Burası çok iyiydi de Baron Baron'u boka gitti çok güzel.
Çok iyiydi. Tamam bar. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nasıl bitir? Ne bitir oğlum? Ne anlatıyorsun?
İyi bitirelim oğlum yarra.
<laughs> Neyi bitirelim onu anlamadım. Bana gelebilir misin? Ya oha.
Alın oğlum o piçi alın lan.
Kanka imkansız kanka.
Asıl piç bu işte bak. Piçsin oğlum piç. Ben bu dünyadan değilim evladım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ya bir, bir iki kişi olsa var ya, yemin ederim paramparça ederim şimdi burayı. Aha. Ne yaptın lan?
Vur şuna lan.
Tamam çık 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 çık.
Aha.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Maloç. Beni kovalayacağım diye öldü.
Çok iyi abi oyna. Oyunu alırız biliyor musun? Şu an şuradan bitiririz.
O ultim var bu arada. İzle beni. Ah. Ah be.
Sıçra attı güzel güzel enti. Midi tutarsak.
Gel biz bunları keseriz gel.
Bence de iki ve beş atarız biliyor musun?
Ya bu aptala zaten direkt Dari ultisi de yok.
Benim ultim var.
Biraz bekleyelim benim de var.
Biraz M R kasayım. Niye hiç M R kasmadım? Ultim var oyna. Çok iyi.
Bu kanka. İkimiz oynarız.
Vallahi bu kadar.
Sakin ol.
Aynen bu kadar oğlum zaten.
Yap şovunu.
Burayı bir de oynayabiliriz biliyor musun? Ultim geldi tekrardan. Tamam çık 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 çık.
Rengar geliyor.
Ne yaptın lan?
Rengar geliyor diye yaptım kanka. Çok mantıklıydı. Boş yapma.
Ama bir atlasaydı reis. Bir, bir görseydin adamı. Dur kanka öleceksin.
Son itemini yiyeyim kanka.
Dikkat et oğlum, teksin amına koyayım.
Var var. Kardeşlerim var.
Sıçra E'm var. Burada Galio ile kapışıyor. Bu kadar.
Helal. O nasıl bir güç oğlum, bir dakika.
Yardım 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 bana.
Oyunu bitir.
Gel kanka buraya da ona.
O bana tutmadı kanka ya. Aa, ejder var.
Ulti attı. Dikkat et dikkat et.
Ejder var. Ejder'e gel. Darı'yı bir işini keseceğim şimdi.
Kanka midde bir midde bir icraat var. Aha gelecek bunu. Kanka midden geliyorlar. Çal, salın orayı. Allah yapmayın beyler. Kanka geliyorum ama. Biraz dayan koçum. Aslan geldim.
Öleceğim mi kardeşim? Ölsene lan. Allah Allah.
Vur ona. Rengar geliyor.
Ya abi vurduğuma vursanız var ya.
Hayır.
Attı ultiye. Şimdi atıyor kanka. Şu ultileri bir at ya.
Öldü. Öldü.
Bir baksana şu şeye.
Abi aldılar. Geliyor bildirimi. Allah'ım sen koru ya.
Aha. Bu.
Bu ya.
Aha bu. Bu da sattı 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 sattı.
Geldi, o da geldi.
Sattı. Midden ilerle.
Bu kardeşim devam et.
Midden ilerle. Midden ilerle.
İlerle.
Sikim çocukları. Midden ilerle.
Sikleme sikleme sikleme.
Ya niye onlara gideyim kardeşim ya?
Sikleme sakın sikleme.
Mal mısın?
Lux'la bir E Q deneyebilirim. Lux E sıçra istiyor.
Sal kanka sal. Sal dedik ya kardeşim.
Tamam devam et. Ben onu zonluyorum. Al amına. Neyse öldü tamam.
Tamam çok iyi.
Dari geliyor.
Kanka ittir şurayı. Kuleye vur, kuleye vur. Kuleye vur. Kuleye vur. Kuleye vur.
Hadi biş. Biş vur.
Kuleye vururuz. Kanka kuleye niye vurmuyorsun Ziggs?
Aptal orospu çocuğu. Niye vurdun da öldün ya? Ap
Vektör yapabilir miyiz? Ha?
T P yok ki. Nasıl yapacaksın oğlum backdoor?
Şuradan buraya kadar yürüyeceğim.
<laughs> Baron artı ejder yaparlarsa sıçtık, gel ejdere kanka.
Buradan buraya sıçratacağım falan. Bak öldüğü yere bak. Ya Allah'ın belası. Bunlar ejdere fokuslanmışken ben gidip şeyi mi alsam kanka?
Olabilir bu arada bak. Harbi olabilir. Git yap kanka.
Haydi bismillah.
Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Haydi bismillah kanka. Haydi bismillah. Beni görmemeliler. Görmediler.
Başladılar ejdere.
Sen hafif bir tut. Öyle edebilirsin. Biraz yor ama o çocukları kanka.
Deniyorum.
Base atıyor bir uç. Atmıyor. Attırtma base.
Çaldım.
Attırtma. Çok iyisin. Zama bir şey yaz.
Ah! Git kanka git git ne olur git. Git bitecek. Git geli gelemiyorlar. Base atıyorlar. Abi baronları var. Hadi be. Bir tane daha.
Boom!
Oo!
Ez mallar. Oçlar. Bu kadar.
İşte bu lan.
Bu kadar. Bu kadar.
İşte bu lan.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.